Herkese merhabalar. Örgüce Selvi Karalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bu videomda bir karakter çalışması yapıyorum arkadaşlar. Karakterimin ismi Wednesday. Wednesday bir dizi karakteridir arkadaşlar. Şu şekilde karakterimizi bir inceleyelim. Evet, şöyle fotoğrafa bakarak, önce ekran fotoğrafı alarak fotoğrafa bakarak örüyorum. Sonra tekrardan not alarak sizler için video çekiyorum arkadaşlar. Bebeğimizi bir inceleyelim. Bebeğimizin kollarıyla başlıyoruz. Ayakkabılarıyla devam ediyoruz. Ee, tek parça halinde kafadan bitiriyorum. Kafası, saçları peruk arkadaşlar. Bir de bebeğimizin boyuna bakalım. Boyu kaç santimmiş? Boyu tam otuz santimmiş arkadaşlar. Ee, bebeğimizin e, malzemelerine gelince malzemelerimiz tulip, tığ bir tane dört numara, gözleri gelince küçük boy e, tel lazım bize, pamuklu tel. Bunu sadece boyun kısmına taktım. Bacaklara, kollara takmadım. Boynu ince olduğu için bir iki kamadan düşmesin diye e, çok az pamuklu tel taktım arkadaşlar. İplerime gelince iplerim Alize Cotton Gold. Şu şekilde kağıdımı da göstereyim. Evet. üç tane renkten oluşuyor. Siyah, beyaz, ten rengi. İplerimiz böyle arkadaşlar. Şimdi bebeğimizin e, koluyla başlayalım arkadaşlar. E, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. E, bebeğimizin koluyla başlayalım. Evet, ten rengi ipimle bebeğimizin koluyla e, sihirli halkamı oluşturuyorum. Sihirli halkam içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmek ördüm, kapattım. Birinci sıramı altı ilmek olarak ördüm. İkinci sıraya geçtim. İkinci sıramda altı ilmeğimin altısını çift örüyorum. Sıra sonunda on iki ilmeğim olacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ilmeğimizi arkadaşlar bak sıra başı yapıyoruz. Fazla ipimle. on iki ilmeğimi üç sıra boyunca eksiltme arttırma yapmadan örüyoruz.
Evet, altıncı sıraya geçtim. altıncı sıramda bir tane ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi de ördüm. Bir tane zincir çekerek ördüğüm ilmeğimin içinden bir, iki, üç, dört. dört kez ipimi çektim. İçinden alarak tırnak görüntüsü yapıyoruz. Buradan sıramı devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örüyorum. Evet, sıranın başına geldim. Şimdi bu tırnak görüntüsü verdiğimiz kısmı üzerini örmüyoruz arkadaşlar. Onun üzerini atlayarak şu şekilde tutarak e, ilmeğin sıradaki ilmekten alarak devam ediyoruz. Hafif gevşetelim. Sonra tekrar onu şu şekilde tutalım. Bakın şu şekilde görüntüsünü verdik. Tırnak, baş parmağı görüntüsü oluştu. Evet, şimdi iki tırnağa geçtikten sonra bir, iki, üç, dört. dört tane ilmek örüyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Azaltmalarımızı şu şekilde azaltma yaptım. Geri kalan ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Evet. Sıramı bitirdim. Bu sırada bir tane azaltma yaptık. Bir tane daha azaltma yapacağız. Bu sıra başında bir tane ördüm. İkinciyi de ördüm. Şimdi bir tane daha azaltma yapacağız. Toplamda on ilmeğimiz kalacak. Evet, on ilmeğimizi arkadaşlar eksiltme arttırma yapmadan altı sıra örüyoruz. altı sıra eksiltme arttırma yapmadan örelim.
Evet, siyah ipimle devam ediyorum arkadaşlar. Siyah ipimi düğüm atarak sıra başındaki e, ilmeğimi siyah ip içinden geçiriyorum. Evet. Şimdi arka lobdan örüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ilmeğimizin arka lobundan sıramı örüyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Sıramı bitirdim. on tane ilmeğimi ördüm. Şimdi siyah ipimi bırakıyorum. Ten rengi ipimle işim bittiği için onu kestim. Şimdi beyaz ipimle devam ediyorum. Yine aynı şekilde şu ipler elimize dolaşmasın. İçine alalım. Doldurabilirsiniz. Ee, şu anda sonra zor olabilir. Şöyle siyah ipimi atıyorum. Beyaz ipime bir tane düğüm atıyorum. Şu şekilde düğüm attım. Düğümü çıkartıyorum. Şöyle örgümü çeviriyorum. Sıramın başı şurası. Buradan sıra başından birinci ilmeğimi düğüm yaptığım beyaz ipimi çektim. Bir tane zincir çekerek buradan on tane ilmeğimizi örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Evet, on, onuncu ilmeğimi ördüm. Burada arkadaşlar kolun şu görün, beyaz görüntüsünü yapıyoruz. Bu üstüne katlanıyor. Bunun e, boyu tırnağa gelene kadar örüyoruz. Kaç sıra e, olursa tırnağa gelince bitiriyoruz. Tahminen toplamda dört ya da beş sıra olacaktır. Evet, siyah ipimize gelince, evet, siyah ipimizle eksiltme arttırma yapmadan e, toplam yirmi beş sıra on ilmek örelim. E, kolu bitirelim. Aynı şekilde bir tane daha kol örelim. Evet, bebeğimizin ayakkabılarıyla devam ediyoruz. Siyah ipimi aldım. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Sihirli halkamızın içerisine altı ilmek, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapatıyorum altı ilmeğimi. Şimdi ikinci sıraya geçtim. Siyah olunca biraz zor görüyoruz. Evet, ikinci sıramda altı ilmeğimin altısını çift örüyorum. Sıra sonunda on iki ilmeğim olacak. Evet, üçüncü sıraya geçtim. Üçüncü sıramda bir tek bir çift örüyorum. Sıra sonunda on sekiz ilmeğim olacak. Evet, dördüncü sıraya geçtim. Dördüncü sıramda bir, iki tek örüyorum. Üçüncü ilmeğimi çift örüyorum. iki tek bir çift olarak sıramı sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Sıra sonunda yirmi dört ilmeğim olacak. yirmi dört ilmeğimi dört sıra boyunca eksiltme, arttırma yapmadan örelim.
Evet, şimdi sıralarımızı ördük. Ee, şimdi bu sıramızda e, bilek kısmını yapacağız. Ayakkabısını, bebeğimizin ayakkabısını e, ön tarafını bırakıyoruz. Ondan sonra bacak boyunu çıkartacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle ipimi çıkartıyorum, sayıyorum bakın. on üç tane ilmeğimiz olacak bacak kısmında. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. on ikinci on üç tane olacak. Bir tane de bir tane daha oluşturacağız. on üç tane ilmeğimiz bacak boyunda. Evet, şimdi şöyle örgümü çevirdim. Buradan bir sıra siyah ipimle örüyorum, bir sıra. Evet arkadaşlar, ayakkabımızın bacak kısmını beyaz iple örüyoruz. Beyaz ipime geçtim. Beyaz ipimle şimdi arka lobdan örüyoruz. Bu sıramızı arka lobdan örüyoruz. on üç ilmeğimizi siyah olunca. Evet, beyaz ipimle bir sıra arka lobdan ördüm. Sıramı bitirdim. Şimdi beyaz ipimizle arkadaşlar on yedi sıra örüyoruz. Sonra ten rengi ipimize geçiyoruz. Aynı şekilde arka lobdan ten rengi ipimize geçiş yaparak on iki sıra ten rengi ipimizle örüyoruz. Bacak boyunu bitiriyoruz buradan. Diğer bir tane daha bacak örelim. Birlikte devam edelim.
Evet, Wednesday bebeğimizin e, kollarını bacaklarını ördük. Bir iki detay var. Onları da yapalım. Bitirelim arkadaşlar. Şimdi detayımızın e, şu ayakkabı. Şu ayakkabının burnunu açık bırakmıştık. Ve bu kısmı iğneyle dikeceğiz arkadaşlar. Önce iğnemi bir düğüm atarak şöyle buradan içten dışa doğru iğnemi çektim. Tekrardan karşıdan hep iğnemi içten girdirerek dışarı şu şekilde çıkartıyorum. Evet, bu şekilde ayakkabımızı dikiyoruz. Uç kısmını. Evet, şimdi beyaz ipimizde kolun üstünde kar taneleri yapmışız. Yapmışım arkadaşlar. Şimdi diğer kolu da birlikte yapalım. Beyaz ipimle iğnemi geçiriyorum. Herhangi bir ikinci sırada çıkarttım iğnemi. Bir de şunu detayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, elyafı az çok az doldurdum ve üst kısmını doldurmadım. Şu üst kısmını boş bıraktım. Kollar daha güzel oynasın diye. Evet, devam ediyoruz. Şimdi e, kar tanesi yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Şu şekilde kanaviçe işleyenler bilir bunu. Çapraz yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir tanesini yaptım. Diğer ikinci aynı sırayı takip ediyoruz. Bir tam, bakın şurada bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmekten çıkartıyorum iğnemi. Aynı sırayı takip ederek bir tane daha kar tanesi yapıyorum. Evet, çapraz yaparak. Şimdi ikinci kar tanesini bir karşıya geçiyorum. Ortalıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü sıraya, üçüncü sırada bir, iki, üç, üçüncü sıradan tam ortalayarak bakın yıldızın biri e, üstte, biri de tam onun hizasında, biri de ortalayarak e, bir, iki üst sıraya, bir, iki, üçüncü sırada iğnemi çıkartıyorum. Şu şekilde çapraz Kaneviçe işler gibi işliyoruz. Bu şekilde. Aynı şekilde karşıya geçiyorum. Takip ediyorum. Aynı sıramı takip ederek tam karşıya bakın bir, iki, üç, dört, beşinci ilmekten iğnemi çıkartıyorum. Sıramı takip ederek aynı sırayı takip ederek kar tanesine bu şekilde arkadaşlar hep çapraz takip ederek bir üst, mesela ilk sıramız iki tane, ikinci sıramız yine iki tane ama e, üst üste değil. Boşluklar takip ederek bir üst sıraya çıkıyoruz. Diğer sıramızda da şu şekilde şu boşluğu takip ederek üçüncü sırada e, kar tanemi yapacağım. Siz de ben anlattığım şekilde yapın bu kar tanesini. Evet, bebeğimin kollarını bacaklarını bitirdim. Siz de bitirin. Birlikte devam edelim. Ee, burada kol bacak videosunu bitiriyorum.